Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu an gitarla alakalı bir ders yapamayacağım. Çünkü akşam oldu. Herkesi rahatsız etmek istemiyorum. Şarkıların nakaratlarını size söyleyeceğim. Şimdi şöyle kameramı ayarlayayım. Bu sefer oturarak yapacağım. Bayağı bir şarkı öğrendik. Gül Güzeli size öğretmeyeceğim bunu şu an. Çünkü daha ilerlemeniz lazım. Nakaratlarını söyleyeceğim aynı şekilde sadece. Söylüyorum. Biz böyle duygulara, bölük pörçük uykulara, yarım kalmış hikayelere alışkın değiliz. Giderken kalmalara, alevsiz yanmalara, gururu aşk sanmalara alışkın değiliz. Böyle. Bundan nakaratını söyleyeyim. Gül ki sevgilim, gül ki gözlerin, solmasın sakın aşk çiçeğim. Gel biraz bana, gel biraz daha, arsa çıksın namelerim. Böyle bir nakarat. Aşkın Mahpushane'yi söyledim bilmiyorum ama şu an söyleyeyim. Aşkın mahpushane içinde ben mahkum. Saçların parmaklık, gözlerin gardiyan olmuş. Aşkın mahpushane içinde ben mahkum. Saçların parmaklık, gözlerin gardiyan olmuş. İçinde ben ziyan oldum. İçimde ben ziyan oldum. Böyle bir nakarat. Arkadaşlar bu arada sesim biraz kısık, o yüzden <clears throat> değişik bir şekilde söylüyor olabilirim. Kalamam arkadaş git söyledim. Hatırlıyorum. Bekledi gitti, onun nakaratını söyleyeyim ya da o bayağı bir uzun nakarat. Ama ilk başını söyleyebilirim, iki cümlesini ilk başını. Bekledi gitti, ben beklemedim. O da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama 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 kimse ölmedi. Aşk ateşi yanar yanar söner mi? Gönül yarısı bir gün geçer mi?
Öyle sevdim, içim dışım enerji. Dur bakalım döner belki. Bekledi gitti ben beklemedim. O da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama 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 ikimiz ölmedi. Öyle bir şey arkadaşlar şarkım. Biz gerçekten çok eğleniyoruz. Size daha İzmir, Van, Gelibolu onları da öğretemedim. Gerçekten çok var. Zor aşk onu söyledim mi bilmiyorum. Zor aşkı söyledim mi bilmiyorum arkadaşlar böyle. Ama hiç bilmiyorum gerçekten. Bakalım. Hala sevgilimi söyledim. Gül güzeli söylemeyeceğim daha. Cennet bilmiyorum. Yine bir nakaratını söyleyeyim. Sevdim. Kaç kere bilemem yaşadım. Yük inkar edemem bıktım. Senle baş edemem ben. Zaman öyle de geçiyor hayat. Böyle de geçiyor bitsin. Umudun cennetten. Böyle dal kok olanı halıya götüremem. Öyle bir ondan sonra devam ediyor. Yani arkadaşlar şarkılar bu kadar. Bence kolay. Şunları size öğreteceğim. Bunları ilk başta derste öğrenmiştik biz. Çünkü porte, dizek, nota, müzik, sol anahtar nedir diye. Artık notaları da biz yazmayı öğreneceğiz sizinle birlikte de. Yani öyle. Bekle gitti gerçekten çok zor. Nakaratlarını ben unuttum şu an. Eğer başını alıp giderse o da bir şey unuttum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 galiba ya da 8 ya da 6. Cümlelerini biliyorum sadece. Şöyle bir okuyayım. Bekledi gitti ben beklemedim. O da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama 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 kimse ölmedi. Aşk ateşi yanar yanar söner mi? Gönül yarısı bir gün geçer mi? Öyle sevdim, içim dışım enerji. Dur bakalım döner belki. Evet. Öyle bir şey. Şarkı. Bir şey bir şey diyorum artık. Bugün çünkü vardı gitarım. Bir de arkadaşlar size o akorlarını ayarlamayı size öğreteceğim. Ben öğrenmediğim için size öğretemiyorum daha biliyorum. Bizim öğretmenimiz şu an bize ayarlıyor. O yüzden bir şey söyleyemiyorum. Size Gül Güzeli söyleyeyim isterseniz. Nasıl başlıyordu unuttum ki. Şimdi arkadaşlar hepsini unuttum. Tuttum kalem olsa yüreğin ellerimin ağlayan Biz bugün söylemedik aslında bunu. Gül Güzeline. Sadece GMA7'yi size öğreteceğim. Bunlar yani kolay bir nota. Şöyle gitarımı alayım göstereyim arkadaşlar. Şimdi bakın şu size GM'yi göstereyim. GM F'den daha kolay. Fa majörden. Şu parmağımız buraya. Bunlar da şöyle. Bakın. Böyle ses çıkacak. A7'de ise şu iki parmak ikinci perde 4 ve 3'te. Böyle. Yani bu kadar. Zaten fa majörü biliyordunuz. Şöyle dik basmanız lazım arkadaşlar. Yoksa sesi şöyle çıkar. Sesi böyle çıkmaması için şöyle dik. Böyle dik basın, daha iyi çıkar gitarın sesi. Size bir de soloyu öğreteceğim. Yani şu parmağımız şöyle de olacak bazenlere bakın. Bakın. Yani böyle olacak. Şöyle de olacak. Bakın. Böyle yani. Bunları da öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi ben gitarı yerine koyup size veda edeyim ya da koymama gerek yok. Şöyle veda edebilirim. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve nerede kodları tıklamayı unutmayın. Bu gitar dersi olarak geçmiyor bu arada. Bu şarkıların nakaratları olarak geçiyor. Duyuru bir şey yok yani. Sadece şarkıların nakaratlarını çalışmanızı istedim. Çünkü yeni şarkılar öğrendiğimi size göstermek istedim. O şarkılara göre de çalışabilirsiniz. Yani çalışırsanız her zaman daha iyi başarılı olursunuz. Yani ödevlerinizdeki ve sınavınızdaki başarılar gibi gitarda da, piyanoda da, diğer derslerinizde de, diğer müzik aletlerinizde de devam ediyorsanız daha başarılı olursunuz. Hemen çalışmaya devam edin. Çok seviyorum. Bay bay. Ama bekleyin, gitarımı koyayım.
Arkadaşlar gitarımı koydum. Şimdi ise size veda edeceğim. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve nerede kokları tıklamayı unutmayın. Çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın, yorum yazın ve nasıl başka videolar ve nasıl şarkılar çekmemi istiyorsanız ben onları diyebilirsiniz. Mesela Caddelerde Rüzgar, ondan sonra Eftelya, hani öyle şarkılar çekmemi istiyorsanız kesinlikle ben gitarla size de çalarım. Sizin için yaparım. Yani ben notalarını bir şekilde öğretmenime söylerim. Öğretmenim bana yazar, verir. Ben de buradan okurum. Bildiğim bir notalar varsa gitarda hemen uygulayabilirim. Sizi çok seviyorum. Bay bay.